Merhaba, ben Tolga Pelin. Bandırma Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Spor Hizmetleri Birim Sorumlusuyum. Şu anda neredesiniz? Belediye eski binasında Harun Karacan Gençlik ve Spor Merkezi. Merkezimiz sekiz yıldır faaliyetlerini sürdürüyor. Bu sene sekizinci senemiz. Neler yapıyoruz? Kurslarımız var. Burada Ekim ayında başlayıp e, kış kursları diye adlandırdığımız e, Mayıs'ın sonuna kadar devam eden kurslar. Bundan sonra yaz kurslarımız oluyor. Bunun haricinde de ilçemizde olan sportif faaliyetlere destek veriyoruz. Kendimizin yaptığı faaliyetler var. E, isterseniz kurslar hakkında biraz bilgi verelim. E, kurslarımız bu sene Ekim ayında başladı. otuz yedi tane ayrı sınıfımız var şu anda. on yedi öğretmen, altı yüze yakın öğrenci ile haftada pazar günü de dahil olmak üzere doksan iki saat ders veriyoruz. Zumba, pilates, resim, müzik, el sanatları gibi farklı farklı branşlarda kurslarımız var. Kurslarımız haricinde Bandırma Belediyesi olaraktan ilçede yapılan bir takım spor faaliyetleri, sergiler, tiyatro gösterileri gibi çalışmalarımız da oluyor. Ne yaptık bu sene itibariyle? Geçen ay üç çarpı üç sokak basketbolu turnuvası ilçemizde ilk defa uluslararası olaraktan gerçekleşti. Üç gün, üç gün süren turnuvaya güzel bir katılım oldu. Vatandaşlarımız Cumhuriyet Meydanı'nda kurulan alanda maçları keyifle izlediler. Güzel maçlar oldu. Şu anda ne yapıyoruz? Kurumumuz içinde devam eden Yaşasın Cumhuriyet Futbol Turnuvası bu yıl on birinciye düzenliyoruz. Bugün, yarın yarı finaller oynanacak. yirmi sekiz Ekim Cuma günü de bu turnuvanın finalini yapacağız. yirmi dokuz Ekim günü drama topluluğu kursiyerlerimizin oluşturduğu bir tiyatro grubumuz var. Bunların Barış Manço Kültür Merkezi'nde cumartesi günü Cumhuriyet Bayramı'na özel bir gösterisi var. Pazar günü de bir haftadır devam eden yine Yaşasın Cumhuriyet tenis etkinliklerimizin finalini ve kupa törenini yapacağız.